Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte değişik bir kuru fasulye yapacağız. Ben lezzetine çok inanıyorum, çok güveniyorum. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Buyurun videoya. Öncelikle etlerimizi yarım bardak sıvı yağın içerisinde güzel bir şekilde kavuralım. Daha sonra üzerine 2 tane ince ince doğramış olduğumuz soğanlarımızı ilave edelim. Onları da kavuralım. Soğanlarımız iyice kavrulduktan sonra üzerine salçamızı ilave edeceğiz. Ben yine buzluktan 2 tane küp çıkaracağım. İçerisinde biber ve domates salçası karışık. 2 parça almam yetecektir. Yalnız bir de sosumdan koymak istiyorum 2 kaşık da. Sizde varsa kesinlikle ilave edin. Domates ve biber karışımı sosumdan da 2 kaşık ilave edeceğim. Şunun rengine bakar mısınız arkadaşlar? Bu rengi şu an kış mevsiminde hiçbir domatesten elde edemeyiz. Yani lezzetini, vitaminini saymıyorum bile. İyice karıştıralım. Zaten çok ince yaptığımız için hemen eriyeceklerdir. Akşamdan ısladığım, biraz önce de yıkayıp hemen süzdürdüğüm fasulyelerimi de ilave edelim. Bunları haşlamaya gerek yok. Sezon fasulyesi. Bir yıl öncenin fasulyesi olursa tabii ki bir tık haşlayabilirsiniz. Düdüklü de yaparsanız ona da gerek kalmaz. Üzerine tuzumuzu ilave ediyoruz. Biberimiz var. Biber kurumumuz acı, zehir gibi. Ondan 3-4 parça atıyorum. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Biraz kırmızı biber, karabiber. Biraz da kimyon ilave edeceğim. Kimyonu bir tık fazla koyabilirsiniz. Oran tamamen sizin keyfinize kalmış bir şey. İyice karıştıralım. Baharatlarımız her tarafa gelsin. Bu da benim kendi kuruttuğum acı biberimiz. Bunu seviyoruz biz. Siz isterseniz kullanabilirsiniz. İsterseniz kullanmayabilirsiniz.
Sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Bu su yeterli gelecektir. Yemeğimizin rengi ne kadar güzel oldu. Şimdi biraz tabağımıza alalım. Arkadaşlar, burada çok güzel bir görüntü var. Buraya kadar geldiyseniz ve kanalıma abone değilseniz, ilk kez bu videoda görüyorsanız beni, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açarsanız ve minicik bir emoji koyarsanız dünyalara bedel olacaktır. Üzerine tahin koyuyoruz arkadaşlar. Bursa'da bir yemiştik. Çok güzeldi. Çok görseli vardı. Yanında minik pideler koymuşlardı. Çok servis harikaydı. Lezzet çok güzeldi. Ben ilk kez orada yedim. Siz de illaki bir kez bunu yapın, deneyin. Fikirleriniz benim için çok çok önemli. Lezzeti çok güzel, çok değişik ve mükemmel oluyor. Kuru fasulye bir level daha atlamış oluyor ki kuru fasulye bizim ana ata yemeklerimizdendir. Bu lezzeti illaki sizinle paylaşmak istedim. Tabii ki pilavımızı yaptık. Kuru fasulye pilav her zaman için asildir, en önemli yemeklerimizdendir ama illaki tahinli kuru fasulyeyi de denemenizi istiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Yaptıktan sonra yoruma ne düşündüğünüzü yazarsanız çok mutlu olurum.